üç yüz altmış derece dönen bir wok tava icat ettik sevgili takipçilerimiz. Şaka bir yana yeni wok tavamız yirmi sekiz santimlik granit stoklarda şu an sizleri bekliyor. E, tavamızda salçalı bir makarna yaptık. Biz şimdi bunun tadına bakarken sizler de sipariş vermek için sayfalarımıza gelin. Tavamızın derinliği sekiz santim. İç dış yanmaz yapışmaz granit. Bununla et yemeklerinizi, hatta dışarıda yaptığımız bu ve yediğimiz tantuniler çok efsane olacak. E, granit tadında lezzetli tantuniler yapabilirsiniz. Ben makarna yaptım. Salçalı makarnaya bayılırım. Siz hangi makarnayı seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım mı?